Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Çok komik.
Bu senenin piyango ödülü sahibinden az kullanılmış Tofaş. Bakalım Tofaş'ımızın sahibi kim olacak? Piyango hattımızı arayıp biletinizin son rakamını söyleyerek ne kazandığınızı öğrenebilirsiniz.
Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Hepinizin yeni yılını kutluyor. Sağlık, mutluluk, başarı dileklerimle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.